Selam arkadaşlar, merhaba. Bugün ikinci el ürünlerimden G X T iki yüz yetmiş sekiz Trust soğutucu ile beraberiz. Bu ürünü ben sahibinden nokta com'dan ikinci el olarak aldım. İkinci el ürün alınır mı? Bu tarz ürünler ikinci el alınırsa ne gibi sorunlarla karşılaşırız ya da bir sorun çıkarır mı ile alakalı videomla beraberiz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, ürünümüzü daha yakından inceliyoruz. Trust G X T modelimizde gördüğünüz üzere iki sağda iki solda olmak üzere toplam dört tane fanımız var. Ee, bu ürün on dört inçten on yedi nokta üç inçe kadar, hatta daha fazlasına da destek veriyor. Burada gördüğünüz aparatlar sayesinde laptopumuzun kaymasını engelliyor. Şimdi kapatalım. Onun haricinde şöyle hemen çeviriyorum. Gördüğünüz gibi burada iki tane U S B çıkışımız ve sağ ve sol olmak üzere fanlarımızı ayarladığımız hız tuşlarımız var. Gördüğünüz gibi modelimizin ismi Trust G X T iki yüz yetmiş sekiz. Evet, arka tarafına geçiyoruz. Gördüğünüz üzere pervanelerimiz kırmızı renkte. Kablomuz da aynı şekilde kırmızı renkte. Buradan kablomuzu alalım. Evet, ben bu ürünü ikinci el olarak satın aldım. Gördüğünüz gibi. Bir de laptopumuzda çok işe yarayan burada ayarlarımız var. İki farklı kademeden oluşuyor. Önce ilk kademeyi göstereyim. İlk kadememizde ürünün yerden yüksekliği bu kadar. Ürünümüzde iki kademe var. İkinci kademede bu şekilde. O da şöyle. İkinci kademede ürünümüzün yüksekliği bu şekilde. Benim de en çok kullandığım boyut bu. Evet, şimdi de ürünümüze güç verelim. Laptopumuza bağlıyoruz. Buradan U S B'mize takıyorum. Kablomuz da siyahlı kırmızılı, çok güzel.
Buradan da U S B'mize takıyoruz ve çalışmaya başladı. Aynı zamanda içinde kırmızı ledlerimiz de mevcut. Özellikle laptopumun da klavye takımı kırmızı olduğu için bu ürünü özellikle tercih etmiştim. Buradan güç ayarıyla hemen bir gücünü ayarlayalım. Şu anda maksimumda. Sesi böyle. Evet, çok fazla bir sesi yok. Şimdi kısıyorum. Şu anda da en kısıkta sesi böyle. Evet, soğutma gücüne bakalım. Şu anda çok az, hafif ama yine de soğuk. Maksimuma getiriyorum. Evet, maksimumda daha iyi. Şu anda laptopta görelim. Laptopu bu şekilde koyduğumuzda buraları da açıyoruz ki laptopumuz kaymasın. Şu şekilde dayadığımızda ürünümüz kullanmaya hazır. Evet, bu şekilde gayet laptopta daha kullanışlı oluyor. Ben böyle daha memnunum. Bir de gelin ürünümüzü internet sitesinden inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün şimdi web sitesindeyiz. Trust'un kendi web sitesinde de burada modelimiz yazıyor işte. Ürünün kendi sayfası. Evet, hemen bakıyoruz. on yedi nokta üç dizüstü bilgisayar için soğutma fan diye geçiyor. dört hız ayarlı, aydınlanan pervaneli ve dayanıklı yapısıyla dizüstü bilgisayar soğutucu fanı diyor. Evet, ürünü ben ikinci el aldım. Herhangi bir kırık dökük kısmı yok. Ürün gayet ilk günkü gibi duruyor. Yani ben memnunum. Sıfır ücretleri pahalı olduğu için ben ikinci yolu tercih ettim ve ikinci el aldım. Evet, cihazımızı burada görüyoruz. Evet, kutusu bende yok ne yazık ki. İkinci el aldığım için kutusu yoktu. Özelliklerine bakalım hemen. Evet, on yedi nokta üç inçe kadar tüm dizüstü bilgisayarlarda uygun. Şöyle biraz da zoom yapıyorum.
Pervane hızı ayarlanabiliyor, göstermiştim. Hafif olduğu için kolay taşıma. Evet, gayet hafif. üç şekilde ayarlanabilir yükseklik, bir hepsi kapalı olduğunda ve diğer iki aşamayı da göstermiştim zaten. Evet, tabi burada da ürünün genel olarak özelliklerini resimli bir şekilde göstermişler. Burada da tekrar özelliklerini yazmışlar. Evet, burada önemli olanlardan bir noktada bin iki yüz R P M devir yapabiliyor olması. Ne kadar fazla devir yaparsa o kadar fazla soğutacağından. Bu bizim için önemli. Evet, hemen örnek bir siteden Vatan Bilgisayar denk geldi. Fiyatına bakalım. Şu anda cihazımızın, şöyle biraz uzaklaşayım. Şu anda cihazımızın sıfır fiyatı Vatan Bilgisayar'da, Vatan Computer'da, evet, yüz doksan dokuz T L. Ben bu ürünü ikinci el olarak kargo hariç altmış T L'ye aldım. Yani aradaki farkı görüyorsunuz. Tabi bu yeni fiyatı da olabilir. Ürün biraz yıl olarak eski. Ama benim işimi çok iyi şekilde görüyor. Evet. Burada diğer ürünlerin fiyatları. Cihazımızı tekrar gösteriyorum. Evet arkadaşlar, bu ürünümüzde incelemesini yaptık. Bu ürünümüz için de videomuz bu kadar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen kanala abone olunuz. Beğeni atıp yorum yapınız. Eğer soru ve görüşleriniz varsa mutlaka yorum kısmına yazınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Hoşça kalın.